Evet. Bebeğim bunları sayalım mı seninle şimdi? Sayalım mı? O zaman hemen başlayalım. Bu ne? Ne bu? Hangi marka? Biraz daha yüksek sesle söyler misin peki?
Volkswagen,
Tamam, çok güzel. Bu ne?
B M W, Alfa Romeo,
Bu ne? Bu ne?
Citroen, Ford, Hyundai, B M W Canyon,
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne peki?
Audi, Volvo, Mercedes, Opel, Audi, çok beyaz,
Bu ne? Bu? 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 Çok beyaz. Opel o yüzden değil mi?
Opel,
Bu ne?
Peugeot,
Ne bu? Ne bu?
Peugeot, Peugeot,
Peugeot mu? Aferin. O zaman şunlara bakalım. Bu ne?
Renault, Skoda,
Bu? Bu? Bu neydi oğlum? Neydi bu? Düşünsene biraz. Hı? Hatırlayabildin mi?
Bizim.
Ne peki? Söyler misin? O zaman ben söylüyorum. Tamam mı? Hatırlayamadın sen çünkü bunu. Subaru? He?
Kamyoncu,
Kamyon değil. Bu ne peki?
Toyota, Aa,
Bu? Ne bu?
Sikardi, Fiat.
Ne bu? Bitti.
Bitti şimdi.
Bitti.